Olarak tamam, tarihi benzetme bayağı bir fiilî saldırı sayıldı. Fakat ya bir diyelim ki suç, hani, tırnak içerisinde mahkemeye göre, yani bir yere göre suç bu. Peki basın yoluyla, hani, işlendi ya bu baktığınızda, hani, bir bu nasıl fiiliyat kazanıyor basın yoluyla işleniyorsa?
Evet.
İki ya bu ağır cezada mı yargılanmalı ya? Basın yoluyla işlenen suçların adresi başka bir mahkeme değil mi?
Şimdi basın yoluyla işlenen suçlarda tabii ki Asliye Ceza Mahkemesi basına bakar. Ancak bunu siz e, Türk Ceza Kanunu üç yüz onuncu maddeden iddianameyi açarsanız, Cumhurbaşkanı'na direkt fiili saldırı olarak kabul ederseniz Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevi. Bu sebeple Ağır Ceza Mahkemesi'ne açıldı. Bakın ben onu da size okuyayım, o madde aynen şöyle.
Tabii.
Cumhurbaşkanı'na karşı diğer fiili saldırılarda bulunan kimse hakkı. Fiili yani. Biraz önce onun için söyledim. Yani söz, basın yoluyla işlenen bir söz de artık fiili saldırı kapsamına girecek. Bu, bu karar kesinleşirse ve yine söylediğim gibi yani artık ateşli silah kavramının falan yeniden gözden geçirilmesi gerekecek. Bunun bu maddeye göre uygulanması, yani en üst hadden uygulandığı halde bile beş yıl, beş yıldan dört yıl ikiye inmiş. E şahıs zaten yüz elli sekiz gündür tutuklu, yani kapalı cezaevi. Bu tutukluluğun haline devamına karar verilmesi ile yedi ay, yedi ay yedi gün kesinleşmiş olsa yatacağı süreyi tutuk kapalı cezaevine tamamlayacak. Yani hiç bir şekilde infaz kanununun hiçbir lehine hükmünden faydalanamayacak. Niye faydalanamayacak? İstinaf Mahkemesi cezanın onaylanmasına karar verinceye kadar tutuklu sayıldığı için, hükmen tutuklu sayıldığı için. Yani bu kendisi için ikinci bir cezalandırma yöntemi olacak.